Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım sevgili dostlarım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Özel açılım yapıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir arkadaşlar. E, fatura kesiyorum, faturalı çalışıyorum. Ve Instagram hesabım falımda ne var alt tire üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Çekilişimize dahil oluyorsunuz. Hatta çekilişte hediye çıkan arkadaşların kargolarını pazartesi günü nasipse yola vereceğim. Anca e, oluyor arkadaşlar. Çabuk yapamadım bu ara, çok çok yoğunum. Ve e, Falımda Ne Var kanalı YouTube kanalını takip ediyorsunuz. Bir de özel açılımlar için arkadaşlar lütfen telefon numaramı yazınız. Oradan mesaj atarak randevu alın. Beni aramayın, rica ediyorum. Rica ediyorum. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen. WhatsApp'tan bilgi alabilirsiniz. Zaten kırk dakika, yarım saat kırk dakika sürüyor seanslarımız. Birebir konuşarak açılımınızı, öngörülerimi söylüyorum. Altını çizerek söyleyeyim, öngörülerimi söylüyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım, öngörülerimi söyleyeyim arkadaşlar. Tabii ki her şey Allah'tan. Evet. Şöyle bir görebildiğiniz kadar bakalım fincanımızın içini. Kalbi gördünüz mü arkadaşlar? Kalp var burada. Kalbin bir ucunda siz, bir ucunda başkası. İlla bu sevgili anlamında da olmaz. Belki bir kalp kırıklığı yaşadınız. Çok sevdiğiniz biriyle bir iletişimde kopukluk olmuş olabilir. Dışarıya akıtılan bir gözyaşı ve bununla alakalı bir kişiye üzülmüş olabilirsiniz. Bir duruma üzülmüş olabilirsiniz ama iki vakte kadar, iki gün, iki hafta, iki ay en fazla bu sorunun çözüleceğini gösteriyor. Bir de ayağınızın, bacağınızın dışarıya doğru uzaması, dışarıya gidecek olduğunuz belki farklı bir şehir, belki farklı bir mekan ve alan gibi düşünebiliriz. Böyle bir yer değişimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Dişlerinizi temizliyorsunuz arkadaşlar. Güzel haberlerin yakınınızda olduğuna işaret eder. E, fincanın içerisinde dişlerinizi temizliyorsunuz. Onu gösteriyor. Evet. Bir de şöyle söyleyeyim. Yaptığınız hatalardan dönmeyi de gösterir aslında dişi temizlemek. Kendinize öyle öz eleştiri yapabilirsiniz. Onu ifade ediyor. Evet. Ay ve yıldız yan yana, devlet kapısında bir işiniz var ise sanki böyle düğümlenmiş, bir türlü e, düzelememiş, çıkmazda, belki ertelenen mahkemelerden de bahsedebilir ya da mahkemeye vereyim mi vermeyeyim mi noktasında bir düşünceniz var ise bunun da aydınlığa kavuşacağını gösteriyor arkadaşlar. İki tane keçi baş başa vermiş, böyle kafa kafaya tosmaya çalışıyorsunuz. Bu da inatlaştığınız bir insanın, karşınızdaki kişinin Sizden güçsüz olacağını e, ve bu inadı bırakacağını, yumuşayacağını gösterir arkadaşlar. İnşallah böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Ayakkabınızın bağları çözülmüş arkadaşlar. Ayakkabının bağı çözülmüş, dikkat edin. Birilerinin gazına gelip yanlış kararlar almayın. Onu gösteriyor. Girişimlerde bulunacaksınız. Bir şeyler yapacaksınız belki ama birilerinin gazıyla olmasın bu. Kendi öngörüleriniz olsun. En azından bilen bir iş, e, kişiye bir danışmak, istişarede bulunmak da iyi olur, fayda olur diye düşünüyorum. Ve burada ip ayağınıza dolaşırsa düşersiniz. Yani normalde de bu böyledir arkadaşlar. Benden söylemesi, dikkatli olun. Yanan ateşin başında üç kişi oturuyorsunuz arkadaşlar. Bu da e, sıcak, hararetli bir konuşmaların yapıldığını gösteriyor. Çok önemli. İçinizi yakan, canınızı acıtan bazı olaylardan kurtulacağınızı gösterir. Kurtuluşa ermek gibi diyebiliriz biz buna. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Elinizde anahtar var. Anahtarla kocaman demir bir kapıyı açmaya çalışıyorsunuz. Zor bir insanla mı yaşıyorsunuz? Zor bir insanla mı çalışıyorsunuz? Ne oluyor ki? Demir gibi karşınızda soğuk, e, hani kapıyı açması da zor. Onu çözmeniz zor anlamında aslında bu. Zorda kaldığınız, zorlandığınız noktada düğümlerinde çözüleceğini, problemin çözüleceğini gösteriyor falınız bize. Ve burada arkadaşlar e, fasulye gibi sanki böyle sürpriz bir hamilelik diyelim. Böyle anne karnında cenin pozisyonunda küçücük böyle fasulye gibi sürpriz bir hamilelik, bir bebek haberi alabilirsiniz. Bir de e, sanki bir tohumu toprağa dikmek gibi düşünün. Bu tohumun yeşereceğini ümit ettiğiniz hayalleriniz olabilir. Belki bir yatırım yaptınız da bu yatırım büyüyecek mi, büyümeyecek mi? Ya da para verdiniz gelecek mi, gelmeyecek mi? Kaygısı vardır. Bereketiyle inşallah arkadaşlar size bir geri dönüşü olur diye öngörümü söylüyorum. Ve burada ağlarken gözyaşı insanın yanağında kalır mı arkadaşlar? Gözyaşınız yanağınızda kalmış. Artık demek ki dur demek istiyor. Dur, bitti, bitti. Bazen e, ağlama ağlamayı da getirir. Hani diyoruz ya, ay çok güldüm bugün, ağlayacağım mı yoksa? Ne yanlış bir kodlama bu. Böyle bu şekilde bir şey olur mu? Allah hep güldürsün inşallah. E, ve burada gözyaşınızın durması, ağladığınız, üzüldüğünüz konuların artık dur demeniz. Bitti. Bazı şeylerin bitişine, e, bitişini yaşamak gibi diyelim İnşallah arkadaşlar. Evet.
Elinizde bir top var. Topu sektiriyorsunuz. Böyle bir ayağınıza atarak topu sektiriyorsunuz. yedi gün içerisinde sizden kaçan, elinizden kaçan bir fırsatın size tekrar bir dönüşü olacak arkadaşlar. Yedili bir vakit veriyor. İnşallah mucizelerin rakamıdır ve bu yılın e, toplamı da iki bin yirmi üçün yedi ediyor arkadaşlar. Mucizeleri yaşayalım hepimiz inşallah. Öyle kodlayalım lütfen. Evet. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Çok net çıkmış. Bakın. Burada sizsiniz. Elinizde de e, nasıl diyeyim, el feneri. Işık tutmaya çalışıyorsunuz. Eteklerinize de bir küçük çocuk tutunmuş. Gördünüz mü arkadaşlar? Ya çocuğunuz var, çocuğunuzla bir sıkıntı, bir problem var ise ya da birlikte bir yaşama başlayacaksanız ya da yaşama başladıysanız çocuklarla alakalı e, bu konuda merak etmeyin. Önünüz aydınlık çünkü fener sizin elinizde. Kendi yolunuzu kendiniz aydınlatabilecek kadar da güçlüsünüz. Belki işiniz var, belki aileniz arkanızda, belki bir mesleğiniz var, yatırımınız var. Bir şekilde hayatınızı idame ettireceksiniz. Çok böyle korkular barındırmayın. Ne olacak, ne bitecek gibi kaygılarınız olabilir. Ee, onu e, görüyorum ben burada. Evet. Koskocaman bir göz arkadaşlar. Göz. Biri bizi gözetliyor gibi. Ne yapıyor bu insanlar? Yani yediğiniz içtiğiniz herkes göz önünde mi yiyip içiyorsunuz? Canlı yayın mı veriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bilemeyeceğim ama burada e, inşallah bu gözü nazar olarak görmeyelim. Göz aydınları olarak görelim. Çünkü neden? Burada bir sepet var. Sepetin içi meyve dolu arkadaşlar. Allah'ın izniyle bu meyveler mevsiminde yenen meyveler. İşin garibi. İnşallah e, sarı sarı gözüküyor. O yüzden söyledim. Kış meyvelerine benziyor. İnşallah burada e, alacağınız kararlar sizi nasiplenmeye sebep olacak. Nasibinizi alacaksınız. Birilerinin karşısında eğilmeyi, bükülmeyi sevmezsiniz. Ama birinin nazına göre oynamak zorunda kalabilirsiniz. Bu aralar onu da söyleyeyim. Ve tepeye de bir horoz çıkmış. Horoz ötüyor. Bir ses duyacaksınız. Hatta bir erkekten ses duyacaksınız. Bu bir erkek evlat olur, eşiniz olur, kardeşiniz olur ama bir erkekle alakalı. Belki işe gireceksiniz de beyefendi, patronunuz erkek beyefendi de olabilir. Ee, onu gösteriyor burada arkadaşlar.
Evet. Ee, omzunuza tüfeği almış birisi var. Omzunda tüfek var burada. Demek ki bir asker. Dün de asker çıkmıştı sanki. Asker çıktı burada. Askere gidecek gelecek olan birileri olabilir. Bir asker, e, askere gitme gelme konuları gündemde olabilir arkadaşlar. Ve burada bir çadır kurmuşsunuz. Hem de uzağa, evinizden uzağa gitmek istiyorum der gibi bir tepki mi veriyorsunuz birilere ya da ayrı bir düzen istiyorum ben diyebilirsiniz. Belki ev arkadaşlarıyla yaşıyorsunuz ya da yaşam alanınızı değiştirmek istiyorsunuz. Böyle bir değişim dönüşüm yaşayabilirsiniz inşallah arkadaşlar. Şöyle bir de kartlarımızla devam edelim. Bakalım kartlarımız bugün size ne söyleyecek arkadaşlar. Artık TikTok'ta falımda ne var ama sonunda iki tane R var arkadaşlar. Ee, izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz orada Sevim ablanız e, TikTok'a da el attı yani. Orada da beni görebilirsiniz sevgili dostlarım. Lütfen takipte kalın, beğenin. E, beğenileriniz benim için çok kıymetli arkadaşlar. Videonun öne geçmesi açısından lütfen beğenin. E, beğenmiyorsanız tabii ki içinizden gelmiyorsa beğenmeyeceksiniz. Ve burada e, hak ve adaletten bahsediyor. Çocukluğunuzdan beri üzerinizde bir blokaj gibi haksızlıklara uğramak. Yani illa bu e, evlilikte olmaz tabii ki, iş hayatında olmaz. Aile içerisinde de olabilir. Kardeşler arasında da e, böyle bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Fakat burada inşallah bir düzeni tutturma, düzene girme var. Çünkü kararlarınız net olmalı. Sadece bu. Ve bir teklif gelecek arkadaşlar size. Bu bir evlenme teklifi olabilir. Şu anda beni izlerken ne düşünüyorsunuz? Hemen dileğinizi dileyin. Bir iş teklifi olabilir. Otoriter bir baba, otoriter bir e, erkek kardeş e, ya da bir eş ya da bir ne bileyim dayı amca gibi otoriter bir yapının e, egomonyasında mı yetiştiniz acaba? Böyle bir baskın bir karakterden bahsediyor. Ve burada aile olmak, aile olmayı seviyorsunuz. Allah kimsenin düzenini bozmasın arkadaşlar. Aile olacak birileri var sizden. Beni izlerken siz de bekar olabilirsiniz. Ee, siz de olabilirsiniz. Ve burada gökkuşağının olması yedi rengi barındırıyor. Duygularınız coşacak inşallah. Ortaklı işlerden bahsediyor. Aile içinde olan e, ortaklıklar da olabilir bu. Aile içi, kardeşler, baba gibi, anne gibi böyle bir işler yapıyor olabilirsiniz. Burada güçlenmek istiyorsunuz. Kendi kanatlarınızla belki uçmak istiyorsunuz. Bir şeyleri başaracaksınız ya da ortaklı bir E, işletmeye gireceksiniz ya ortak olarak ya eleman olarak, bu şekilde bir, nasıl diyeyim, koltuk sahibi olmaktan bahsediyor. Kendi imparatorluğunuzu kurabilirsiniz. E, belki e, şöyle söyleyeyim, bir destek alarak, ama aile desteği, kökten bir destek alarak olabilir. Ve burada şiddet gören biri misiniz? Hakaretvari sözler mi duyuyorsunuz? İncitiliyor musunuz? Ne yapılıyorsunuz? Ve burada arkadaşlar eşini uyaran bir kadından bahsediyor. Devamlı ikaz ediyorum ama abla anlamıyor diyebilirsiniz. Ve burada e, kişi size zaten sevgiyle falan baktığı yok. Böyle bir kızgın ve öfkeli karşınızdaki erkekten bahsediyorum. Ve burada hayalleriniz var, ümit ettikleriniz var ve en sevdiğim dört karttan biri çıktı arkadaşlar. Yaprak dökümü gibi yapraklarınızı dökseniz, hazan mevsimi de yaşasanız yine ayaktasınız, yine ayaktasınız. Bakın burada şöyle söyleyeyim, bir aydınlanma gibi diyelim biz buna. Bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bu kadar olur. Böyle bir değişimden bahsediyor. Abla ne aydınlanması, hayatımız sıkıntılarla boğuşuyoruz bilmem ne diyorsanız arkadaşlar. Ee, şimdi eğer bir işiniz varsa, olmuyor ise hemen B planına geçin. Uzatmayın. Yani nasibiniz orada baktığınız kıtsa hemen farklı bir plana geçiş yapın. Çünkü e, ne yaparsanız yapın başarıyı yakalayacaksınız. Ya sabredeceksiniz, stabil işinize devam edeceksiniz ya da hemen bir B planına geçip yan yoldan devam edeceksiniz yolunuza. Böyle bir karar değişikliği yapmanız lazım. Ve burada kişilere olan borçtan bahsediyor. Kişilere ben borçluyum. Maddi manevi belki borçlarınız var. Belki bir vefa borcunuz var. Ahdi vefa dediğimiz, e, ahde vefa dediğimiz, e, belki öyle bir borç ya da maddi anlamda borçlar var. Kaygılısınız. Kaygılısınız ve inşallah bunu başaracaksınız ki oynuyorsunuz. Şimdi üzüntüden kimse oynamaz, değil mi? Ve burada bazen gerçekler sıcaktır arkadaşlar. Ama gerçeklerden kaçamazsınız. Lütfen kararlarınız net olsun. Kendinizi arayın ve bulun. Yaşımız kaç olursa olsun hayallerimiz ve hedeflerimiz olmalı. Her zaman söylüyorum. Sol bileğinizin iç kısmına yedi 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 yazıyorsunuz inşallah. Ve burada kendi imparatorluğunuzu elinize alacaksınız. Ve siz Allah'a yönelmişsiniz. Dualarınız var. Ne mutlu. Siz sadece mutlu olmayı bilin, yeter. Siz mutlu olursanız evlatlar da mutlu olur, eş de mutlu olur, aileniz de, kendi aileniz de mutlu olur. Herkesi de mutlu edersiniz. Mutlu olmayı mı unuttunuz? Mutluluk sizin için çok uzak bir şey mi?
Mutlu olun ki herkese mutluluk saçın. Ve diyor ki kendi mutluluğunu çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecektir. Siz yüzünüzdeki gülümsemenin yansımasını görüyorsunuz. Her şey karşılıklıdır arkadaşlar. Öyle değil mi? Ve burada ay, baba evi, baba ile alakalı bazı konuların gündeme geleceğini gösteriyor. Baba ile alakalı bazı konular gündeme gelebilir. Babanın bakımı, babanın rahatsızlığı, babanın işi, baba evi, belki baba vefat etti. Onunla alakalı, malıyla, mülküyle alakalı bazı işlerin gündeme gelebileceğini gösteriyor kartımız. Ve burada maceraya atılmak istiyorum. Macera ise macera. Ben büyük denizde boğulmayı tercih ediyorum diyebilirsiniz. İyi bir gözlemci olun önce lütfen. İyice gözlemleyin, kararlarınız net olsun ki başarıya ulaşın. Gerçekleri dile getirin. İçinizden düşün, düşün, düşün. Ne bilelim içinizden ne düşünüyorsunuz? Birilerine kendinizi ifade edebilirsiniz. Ben şunu yapmak istiyorum, ben bunu yapmak istiyorum gibi gibi kararlarınızı bildirebilirsiniz. Pencerelerinizi açmışsınız. Pencerenin içinden bir sürü bilgiler dışarı. Şimdi sırrınızı, bilgilerinizi lütfen önce bir kendinize saklayın. Gerektiği zaman o pencereyi açın, o bilgileri başkasına verin. Devamlı içinizi dışınızı birilerine anlatmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Esneyin dedik de bu kadar da esneyin demedik canım. Esneklik. Burada e, kişilerin nabzına göre şerbet vermek diyebiliriz biz bunu aslında. Bazen nabza göre şerbet veririz arkadaşlar. Öyle değil mi? Ne yapalım? Geçinmek adına huzur olsun, mutluluk olsun. Ne yapalım yani? Biz geçinmeye odaklı bir toplumuz zaten. Ve burada esnek olmanız lazım. Evlatlar karşısında, eş karşısında, hayata dur- duruşumuz bile, hayattaki duruşumuz bile biraz esnemeliyiz. Çünkü sinirler çok gergin, yıpranmış birikimler var. Niye? Evle alakalı. Evle alakalı kaygılarınız var. Yuva kurmak istiyorum, olmuyor. Evlenmek istedim, bir türlü olmadı. Ya da ev almak istiyorum, hep sallantıda, hep böyle muallakta kaldı. Ne olacak bu ev işi diyebilirsiniz arkadaşlar. Evi çok seviyorsunuz, yuvayı seviyorsunuz anladığım kadarıyla. Ve burada pembe bir kutudan çıkan sürpriz bir oyuncak bebek var burada arkadaşlar. Bir balerin dans ediyor. Siz de böyle dans edeceksiniz. Nankörlükler görmeyecek misiniz? O kutunun dışında kaldı bakın. Kedi kutunun dışında. Cırmaklamaya çalışıyor, size bir şeyler e, canınızı acıtmaya çalışacak. Çalışsın, hiç önemli değil. Sizin pembe hayalleriniz var. Bu hayalleriniz gerçek olacak. Bırakın da, bırakın da hayatın zevkine varın bence. Zevkine varın. Ve sevgili dostlarım şöyle söyleyeceğim.
Herkesin hayatında öfleyecek püfleyecek bazı durumlar var. Her zaman söylüyorum, yaşımız kaç olursa olsun, beni izleyen yirmi yaşında da olabilir, beni izleyen elli yaşında da olabilir, altmış yetmiş de olabilir, hiç önemli değil. Yaşımız kaç olursa olsun kendimizi mutlu edecek mutlaka bir mecra buluruz. İstesek, bakın, istemediğimiz için e, öfleyip püflüyoruz. Belki kendimizi yalnızlıkla e, ödüllendiriyoruz. Yani e, sizin için ödülse yalnızlık. Herkes yalnızlığı sevmez tabii ki. Ve şöyle söyleyeyim, burada bir yola çıkış var. Yola çıkış, hayat yolculuğu diyelim. Kargaları arkada bırakmak. Siz beni darmaduman ettiniz. Benim hatalarımı gözetliyorsunuz. Karabatak gibisiniz. Böyle bir sıkıntı verdiniz bana. Siz orada kalın. Ben nasibimi bulacağım. Ben gidiyorum diyorsunuz. Hayatınıza biri girebilir arkadaşlar. Yalnızlar için söylüyorum tabii ki. Bekarlar için söylüyorum. Güzel yuvalarınız olsun, mutlu yuvalarınız olsun inşallah. Kırmızı güller elinde bir genç, bakın bayan da olabilir, erkek de olabilir. Cinsiyet yoktur tarotta. Böyle bir nasibiniz karşınıza gelecek. Hatta şöyle söyleyeyim, bir iletişim aracıyla tanışabilirsiniz. Tesadüfler sonucunda belki ortak tanıdıklarınız var, telefonunu verir, o şekilde tanışabilirsiniz. Ama lütfen sosyal medyada boş gezenin boş kalfası olan birileriyle tanışıp hayatınızı mahvetmeyin sevgili dostlarım. Her zaman söylüyorum, çünkü duyduklarımı siz duysanız o sosyal medyada kimseye selam vermezsiniz arkadaşlar. Allah muhafaza. Neler duyuyorum neler. Şöyle bir de bakalım. Şöyle bir de bakalım. Evet. Yaşadığınız haksızlıklar veya başkalarına yaptığınız hatalar da var. Onu da söyleyeyim yani. Hatalarınız da var. Ama sizi korkutmasın. Siz sadece adaletin bu dünyada da öbür dünyada da tecelli etmesini bekliyorsunuz ve e, adalet yerini bulacak. Siz adalete sığının lütfen. Ve burada güvenmekte sorun yaşıyorsunuz. Güveninizi demek ki yıkan bazı olaylar oldu ki güvende bir sıkıntı var. Güven olayı. Gizli durumlar ve sırlar var diyor. Siz mi saklıyorsunuz bir şeyler ya da karşı tarafın sizden bir şeyler gizlediğini mi düşünüyorsunuz? Ee, böyle bir şey olabilir. Ve burada birilerini özlediğinizi gösteriyor. Özlüyorum. Özlüyorum ama yanımda değilsin. Neredesin? Bu bir ilişki de olabilir, bu bir eş de olur, bu bir evlat da olur, kardeş de olur. Şimdi sadece e, yani evlilikte özlenilmiyor diye düşünüyorum. Böyle bir durumda olabilir. Özlediğiniz kişiye kırılmış olabilirsiniz. Ama bunun çözüme kavuşacağını, şifalanacağınızı gösteriyor. Keyifli oturuyorsunuz. Ve burada duygularınız çok yoğun bu aralar. Böyle bir hassas dönemdesiniz. Seçiciyim diyorsunuz. Seçiciyim. Ben seçerim.
Yani böyle bir durum. Ben seçiciyim ve şöyle söyleyeyim, para olsa, paranın gelişi olsa abla ben biliyorum, benim hayallerim ve hedeflerim var diyorsunuz ve yine duygular, yine duygulardan bahsediyor. Karma karışık duygularım diyorsunuz. Karma karışık. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bir türlü düzene sokamadım hayatımı diyebilirsiniz. Belki evlisiniz. E, duyduğumuz şeyler bunlar. İnşallah böyle bir şey olmasın. E, fakat burada üçüncü bir kişinin araya girmesi ve düzenin alt üst olması sizi geriyor, üzüyor olabilir ki e, üzülecek bir durum bence de kolay değil. Ve burada kapana kısılmış gibisiniz sanki. Maddi şeylere çok fazla odaklanmışsınız bu aralar. Demek ki maddi anlamda e, sıkıntınız var. Olumsuz ve korku odaklı olmak arkadaşlar mıknatıs gibi çekersiniz. Para akışı orada durur zaten. Kesinlikle. Şöyle denedim. Eğer bir ticarethaneniz var, ticarethaneyi kaygıyla açıyorsanız, iş olur mu olmaz mı, bilmem ne olur mu, şu olur mu bu olur mu? Eğer böyle bir kaygıyla açıyorsanız kesinlikle ticarethanenizde iş olmuyor arkadaşlar. Sabah gülerek, sevinerek, mutlu bir şekilde besmele çekerek, mucizelerin rakamlarını söyleyerek açarsanız iş yerinizde oluk oluk para akacaktır. İnanın, denedim ve yaptım. Ve burada sınırsız bir bolluk, iş hayatında başarıdan bahsediyor. Hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Hem kendinizi hem de başkalarını besleyecek güce geleceksiniz. Ne mutlu, en güzel şey o bence sevgili dostlarım. Ve burada bırakmaktan bahsediyor. Hani ipin ucunu bıraktım artık. Ne oluyorsa olsun derseniz mutlu olacaksınız zaten. Mutluluk orada başlıyor. Yani mutluluğun e, bence formülü bu. Çok sıktığınız zaman elinizden kayar ve gider. Hepimiz öyle değil miyiz? İnsanoğlunun fıtratında var. E, her şeyin zıttını yapmayı severiz. Sıkıldığımız zaman kaçmayı severiz. Öyle değil mi? Ve burada hayatınıza devam edeceksiniz. Fakat ruhsal bir dönüşüm. Kendinizi yenileyeceksiniz. Allah'ın izniyle hayatınıza hep yenilikler gelsin arkadaşlar. Yenilikler. Ee, arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımı beğenip takip etmeyi rica ediyorum, unutmayın. Çok çok kıymetli benim için mesajlarınız. Eğer Sevim ablayla enerjimiz uydu diyorsanız takipte kalın. Özel açılımlar için WhatsApp'tan telefon açıyorsunuz. Ee, telefon numaramı yazabilirsiniz. Lütfen beni aramayın. Instagram e, hesabımda, Instagram hesabımda Falimda ne var alt tire arkadaşlar takip edin. E, TikTok hesabım Falımda ne var sonunda iki tane R, iki tane Rize'nin R'si var arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.